Merhaba sevgili ikizler burçları. Azize'nin Sırrı Tarot kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün çekeceğim videoda e, Ocak ayı iki bin yirmi altı Ocak ayı aşk enerjilerini yorumlayacağım. Burcunuz, yükseleniniz, ay burcunuz ya da bu bir aşk açılımı olacağı için e, Venüs burcunuz e, ikizlerse bu videoyu izleyebilirsiniz. E, İkizler Burcu'nun en yüksek hayrına e, olmasını diliyorum ve aynı zamanda sizler için en temiz kanal olmaya niyet ediyorum. Başlayalım. Şöyle, e, eğer ki hayatınızda biri yoksa bu sizin aklınızdaki kişi, en çok düşündüğünüz kişiyle ilgilidir. E, yani çıkacak olan yorumlar, bilginiz olsun. Bir desteden daha yararlanacağım. E, açılım ilerledikçe ondan da bahsetmiş olayım. E, bu ilişkinizin durumundan bahsedecek. E, çok çıktı bugün bu kart. Biraz yakından bakmak istiyorum, başka bir şey görebilecek miyim diye. Herkeste çünkü çok farklı anlamları oldu. Şöyle, bu insanın e, ya çok uzak gelecekte, şöyle söyleyeyim, bazı ikizler burçları e, bu insan ile çok uzak gelecekte bir araya geleceklerine inanıyor olabilirler. Yani ha, e, akıllarındaki kişi her kimse hayatlarında değilse bir kavuşma ümitleri var. E, eğer ki ikizler burçlarının karşılarındaki hani o düşündükleri kişi yengeç, akrep veya balık burcu bir insansa e, zaten kesinlikle geleceğini söyleyebilirim. Eğer şu an hayatınızda yoksa. Ve sanki bu insanla hayatı yaşamayı seviyormuşsunuz. Hani bu insanın yanında çocuk olabilmişsiniz ve bu insanın yanında istediğiniz kadar şımarıp e, istediğinizi yapabilmişsiniz. Yani bu insanla anılarınız çok güzel ya da o insanın yüzüne baktığınızda yeni tanıştığınız biri diyelim. E, belki de size çocukluk anılarınızı hatırlatıyordur. Yani çocukken e, yaptığınız ve yaşadığınız bir sürü güzel şey bu insanla birlikte gözünüzün önüne geliyordur. Yani bir kişinin daha olma ihtimali çok yüksek. E, bir yengeç, akrep veya balık burcu bir erkek ya da eril yönü güçlü bir kadın olabilir. E, diğeri ise kova, ikizler veya terazi burcu bir erkek ya da Ee, yine eril yönü güçlü bir kadın olabilir. Yani bu iki burcun da eğer ki özelliklerini taşımıyorsa bu elementin e, özelliklerini taşıyabilir. Burada biri su, biri hava. E, buna dikkat edin. E, ama gördüğüm kadarıyla e, hayatınızda olmasını istediğiniz insana savaş açan başka bir insan var. Yani birini istiyorsunuz ama başka bir insan buna karşı çıkıyor. Tabii bu abinizdir, babanızdır, annenizdir. İşte hani eksinizle bitirmişsinizdir ama hala hayatınıza karışıyordur. Ne bileyim çocuğunuz istemiyordur, bilemiyorum ama e, hayal edilen biri ve bunu istemeyen biri teması var. Şu an burayı olduğu gibi bırakacağım. Daha sonra dönmek üzere. E, şöyle bunu da bırakayım yanına hazır düşmüşken. Yani şöyle söyleyeyim, siz aslında bu insan ile tamamlandığınızı düşünüyorsunuz. Yani bu insan ile birlikte olmak, e, ben gerçekten çocukluk temasını çok rahat hissedebiliyorum. Yani bu insan sizi çocukluğunuza götürüyor olabilir. Bu insanı gerçekten çocukluğunuzdan tanıyor olabilirsiniz. Bu insan size kendinizi çocuk gibi hissettiriyor olabilir. İşte şımarmanıza izin veriyordur vesaire, bilmiyorum ama e, bu insanı sizden daha yetişkin gibi görüyor olma ihtimaliniz çok yüksek ve bu insana e, çokça e, hayranlık duymanız, ona imrenmeniz çok muhtemel. E, ve aynı zamanda bu insanın sizin hayatınızdaki bolluk kaynağı olduğunu düşünmeniz de muhtemel. Bu e, maddi anlamda da bir bolluk olabilir, manevi anlamda da böyle olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani manevi anlamda da e, kendi hislerinizi e, ne bileyim çokça hissedebiliyorsunuzdur mesela bu insanın varlığıyla birlikte böyle bir durumda olabilir. Bazılarınız için belki de e, para alanını paylaştığınız bir şey vardır. Hani e, birlikte iş yapıyorsunuzdur, aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur. Ne bileyim e, birlikte satın aldığınız bir şeyler vardır, e, bir şey bir şey ama e, ben burada bir e, hala bitmeyen bir şey hissediyorum sizde sevgili ikizler. Yani sanki biriyle bağınız kopmamış gibi. Yani sanki şu an e, hayatınızda kimse yoksa bile biriyle bağınız kopmamış gibi.
Aklınızdaki kişi için ise şunu söyleyebilirim. Ya sanki biraz mutsuz bu insan. Bu aralar bir şeylere üzülüyor ve üzüldüğü şey hakkında elinden hiçbir şey gelmiyor ve gerçekten, e, çok ağladığını ve hani böyle, e, sevgi alıp vermekte güçlük çektiğini söyleyebilirim. Yani kadere teslim olmaya çalışıyor. Çünkü böyle değiştiremeyeceği bir durum var bu insanın karşısında. E, ama yani bunu da yapamıyor anladığım kadarıyla. Yani çünkü hani sanki bir şeyler ona karşı çıkıyor bu konuda. Hani bu birileri olabilir, e, ya da kendini kendi gerçekliğine hapsolmuştur ve bir şeyleri sağlıklı düşünemiyordur. Anlatabiliyor muyum? Belki de bununla ilgilidir. Yani bakın, sizin ona verdiğiniz değeri o da size veriyor. Bu iki kart farklı iki ressamın çizimiyle aynı kart bu arada. Ama ben ikinizin de birbirine değer verdiğini görüyorum ve evet, bir para olayı, e, bazı boğalar için de, boğa değil özür dilerim, e, ikizler için de, e, bir para olayı, bir para alanı paylaşılıyor olabilir. Karşınızdaki insan boğa burcu olabilir ya da, e, bu insanın hayatında boğa burcu biri olabilir. Ortalığı karıştıran boğa burcu birinin olduğunu hissediyorum. E, buraya dönüp bir bakın lütfen. Tabii ki bu kolektif bir açılım. Yani her ikizlerin burcu, ikizler burcunun hayatında da ortalığı karıştıran bir boğa olmayabilir. Ama dönüp oraya bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Ee, siz bu insanla bir şeyler paylaşmaktan sanki biraz çekiniyorsunuz. Yani böyle hani yetmemek gibi bir korkunuz olduğunu düşünüyorum. Sanki, e, sa-, böyle bir yolun, e, sonuna gelmişken onu geçip gitmişsiniz gibi bir his var içimde ya. Yani hani böyle nedense hani görmezden geliyor olabilirsiniz, kızgın olabilirsiniz. E, o haberi olmayabilirsin ona ilgi duyduğunuzdan, sevdiğinizden ya da bu insanı istediğinizden. Biraz platonik bir durum seziyorum sevgili ikizler. Ya da platonik değilse eğer bu, e, hisler, e, karşınızdaki insan anlamasın diye elinizden geleni yapıyormuşsunuz gibi bir haliniz var. Sanki yani sevdiğinizden çok sizden nefret et, yani sizin ondan nefret ettiğinizi düşünüyor olabilir bu insan. Eh, yani siz kendi gerçeklerinize çokça bağlısınız ve, e, sahip olduğunuz bir yaşam var ve siz bunu değiştirmeyi düşünmüyorsunuz. Yani bu insan evet kalbinizde ama, e, bu insanı kalbinize gömüp gidersiniz gibi bir durum söz konusu. Yani Platonik değilse de bitmiş bir ilişki olabilir, yürümeyen bir şeyler olabilir. Yani gerçekten e, bir döngüye sıkışıp kalmış olabilirsiniz. Sanki ne yaparsanız yapın bir şeyler ilerlemiyor olabilir ki buranın verdiği enerji de bu zaten. Hani sanki bir şeyler ilerlemiyor ve bir türlü açıklığa kavuşmuyormuş gibi bir hissiyatı var buranın. E, bu insan çok tutarlı değil hislerinde. Yani hani e, onu rahatsız eden bir şeyler var ve aynı zamanda e, zannedersem bu aralar maddi konular canını sıkıyor. Yani istemediği bir takım gelişmeler olmuş olabilir. E, bu yüzden maddi şeylere e, şu an daha fazla gündemi olabilir maddi bir takım şeyler ya da hayatında alması gereken kararlar vardı, vardır ve bu e, alması gereken kararlara yöneldiği için e, duygularını görmezden geliyor olabilir. Yani o kadar çok gündelik hayatın e, koşuşturmacası içinde kaybolmuştur ki işte işim gücüm ne bileyim işte ev işi, e, çoluk çocuk, yemek, bulaşık, e, ne bileyim e, arabamı yıkamaya verecektim o bu derken böyle sanki e, siz yoksunuz gibi. Yani size çok vakit ayıramıyor gibi sevgili ikizler. Bu bazı ikizler için böyle olabilir. Bazı ikizler için ise e, bu insan duygularında donmuş olabilir. Yani size sevgisini vermeye çalışabilir ama bunu yapamayabilir. Hani e, eskiden e, ne bileyim işte böyle çok yaşlı olanlar bilirler. İşte ne bileyim babalar vesaire işte öyle seni seviyorum ediyorum deyip böyle seni çok kucağına falan alamaz. Çok bilmezler mesela nasıl sevgi göstereceklerini ve ayıp diye öğretilmiştir vesaire. Birçok farklı nedeni var bunun ama burası da böyle sanki e, bazı ikizler için karşınızdaki insan sizi çok seviyor ama siz bunu zerre anlamıyor olabilirsiniz. Yani hani size sorsalar hani yo her şey çok normal diyebilirsiniz ama çok seviliyorsunuz. E, sadece bu insan gerçekten hayatıyla ve sizinle ne yapacağını bilmiyor. Bazı boğalar, e, bakın hala boğa diyorum. <laughs> E, şöyle e, kartlarımı e, iyice arındırıp kendim de enerjimi e, yenileyip e, açılımlarımı tekrarlıyorum. Dolayısıyla e, hani boğa açılımından çıkamadım gibi bir durum söz konusu değil. Siz hayatınızda boğa burcu biri var mı? Ona dikkat edin lütfen. Yani bu kadar sık yanlış söylememin altında başka bir şey olduğunu düşünüyorum. Hayatınızda boğa burcu birileri varsa bunlara dikkat edin lütfen. Açığa çıkmak istiyor bir şeyler sürekli çünkü. Burada gördüğüm kadarıyla bu insan dediğim gibi sıkışmış bir duygu içerisinde.
Ee, sizi birbirinize bağlayan şey çok büyük ihtimalle az önce de söylediğim gibi, ilk açtığım kartlarda da söylediğim gibi, yani e, ya somut şeyler, yani gerçekten birlikte bir amacınız, bir hedefiniz olabilir. Ya da maddi bir takım olaylar. Hani e, aynı iş yerindesinizdir, ne bileyim birlikte bir iş kurmuşsunuzdur, birlikte bir yatırım yapmışsınızdır. Ee, ne bileyim ben, hani yani burada öyle bir durum var ki sanki paranızı birlikte kazanıyorsunuz, yatırımınızı birlikte yapıyorsunuz ya da e, bir dönem birlikte biriktirmişsiniz gibi ya da şu an e, hala bu durum söz konusu olabilir. Sizi bir arada tutan şeyin bu olduğunu düşünüyorum e, sevgili ikizler ve e, iş vurgusu var burada ve aynı zamanda iletişimde kalmak zorundasınız gibi. Yani belki e, hiçbir şekilde birlikte kazanmıyorsunuz, etmiyorsunuz ama e, bir şirketin farklı departmanlarındasınız ve birbirinizle iletişime geçmek zorunda olabilirsiniz e, diye düşünüyorum. Ee, çok aşırı şekilde e, burada şey var yani e, nasıl anlatsam, büyük bir sevgi görüyorum. Büyük bir sevgi görüyorum ama burada çok yüceltme var. Yani o kadar karşıdaki insanı alıp e, başınızın üzerinde gezdirir ve o kadar hani pamuklara sararsınız. O kadar özel bir insandır ki sizin için. E, sanki e, yani hani göklerden indirip de bir ne bileyim bir elini tutup bir sarılamazsınız gibi. Yani burada çokça idealize edilmiş insanlar var. Yani platonik değilse de e, bu açılımdaki kişiler çokça idealize edilmiş insanlar ve gerçek bir ilişki olmasa bile arada sevgili ikizler, yani hani sadece bu insanı uzaktan tanıyor ediyor ya da işte hani bir takım duygular besliyorsanız bile e, aranızdaki bağın çok güçlü olduğunu görebiliyorum. Ee, yani siz çok şeysiniz bu insana karşı, e, ön yargılısınız. Sanki böyle hani çok fazla inanmıyorsunuz, güvenmiyorsunuz. E, bazı şeyleri çok abarttığını ve çok e, dikkat çekmeye çalıştığını düşünüyor olabilirsiniz. E, Aynı zamanda bu insan ile birlikte olmak istiyorsunuz ama bunun bir yolunu bulamıyor da olabilirsiniz. Ya da bu insanın e, hayatındaki e, bir takım yenilikler yüzünden bir araya gelemiyor da olabilirsiniz. Ya da bu insan e, belki çok öfkelidir. E, belki çok başka bir şeylere heveslidir şu an, anlatabiliyor muyum? Şu an başka bir yerlerdedir, e, ve bu yüzden bir araya gelemiyor olabilirsiniz diye düşünüyorum ve evet, e, yani adım atacağınızı görmüyorum. Bu insanı da e, henüz görmedik ama yani daha çok şu muhtemel, yani daha doğrusu kolektifte bu enerjinin e, çokça e, yoğun olması şu anlamda muhtemel. Yani birçoğunuz karşınızdaki insanı çok yargılayıcı bir şekilde bakıp bir araya gelmek istemiyor ya da adım atmıyor olabilirsiniz diye düşünüyorum. E, karşınızdaki insan ise sadece kötü zamanlar geçirmiş ve gerçekten gücü kalmamış. Hani burada da bakarsanız düşünüyor yani nasıl bir adım atmalı, nasıl yanaşmalı diye ve e, korkuyor yani maddi anlamda zarar görmekten korkuyor. Ee, bazı ikizlerin e, en çok düşündüğü kişi, yani aklındaki kişi. E, bazıları gerçekten değer görmemekten korkuyor. Bazıları yalnız bırakılmaktan korkuyor. Yani karşınızdaki kişiden bahsediyorum. Bir takım korkularından dolayı o da size gelemiyor. Ama şöyle bir durum var. Siz onu yargılayıp ben onun ayağına gitmem ya da işte hani hiçbir şey yapmayacağım derken o olduğu yerden de ayrılamıyor. Yani eğer e, bir birlikte bulunduğunuz bir alan varsa burayı da bırakıp gidemiyor bu insan. Çok fazla kral, e, çok fazla eril enerji e, akıyor burada. Bakalım. Ya sonuç olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Yani böyle hani gitmek ya da kalmak arasında çok bir karar veremiyorsunuz. Yani herkes olduğu yerde kalıyor. Yani ne düşünüyorsanız, ne hissediyorsanız e, olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Yani ta ki ne zamana kadar gerçekten sezgilerinizi kullanıp e, hislerinize dönüp bakıp karşınızdaki insanı gerçekten seviyor musunuz, sevmiyor musunuz, niye hayatınızda tutuyorsunuz bunu anlayana kadar. Yani maalesef ikizler için şunu söyleyeceğim. Yani çok fazla insan var hayatınızda ya da aklınızda ya da karşınızdaki kişinin e, hayatında ya da aklında, yani çok fazla insan var. Bu yüzden bu, bütün bunlar sizi bir araya getiremiyor anladığım kadarıyla. Hani bütün bunlar sizin ölü taklidi yapmanıza neden oluyor. Sanki hani uyursam geçer gibi bir mod burası. E, ve aynı zamanda siz de e, açık olmuyorsunuz. Karşınızdaki insan da size karşı çok açık değil anladığım kadarıyla. Yani evet, yani siz açık olduğunuzda sanki beni kandırır, manipüle eder diye korkuyorsunuz ve onda da benzer şeyler söz konusu. O da yara almak istemiyor, tekrardan bulunduğu yeri bırakıp gitmek istemiyor. Ee, bazı kişiler için hastalık söz konusu olabilir. Mesela hani bunu tekrar tekrar yaşamak istemiyor. Demek ki hani vücudunda herhangi bir şeyler e, onu rahatsız ediyor olabilir, alarm veriyor olabilir e, diye düşünüyorum.
E, siz bu insana gerçekten çok değer veriyorsunuz. Bu insanın yanında olmasını, yanınızda olmasını istiyorsunuz. Yani bu maddi şeyler söz konusuysa bile e, sizin derdiniz bu değil. Gerçekten bu insana aşık oldunuz ve hayatınızda istediğinizi düşünüyorum. E, bu insanın ise birden fazla seçeneği var. Hani bu yüzden e, uzak duruyor olabilir. E, bu yüzden e, yaptığı şeylerin bir sonucunu görmeyebilirsiniz. E, belki kendini gerçekten ifade edemiyor diye düşünebilirsiniz ya da işte zamanı gelecek diyebilir, size bir şey diyebilir ama ya birden fazla seçeneği var bu insanın. Hani açık açık hayatında şu var bu var şöyle böyle diyemiyorum ama e, zaten çok fazla insan çıktı gördüğünüz kadarıyla, bunu size söyleyemiyor. Bakın boğaz çakrası, yani burada size doğruyu söyleyemediğini görüyorum bir nedenden. Muhtemelen maddi kaygıları olabilir ya da birlikte kurduğunuz bir hayat varsa bunun dağılmasını istemeyebilir. E, ve e, siz inancınız ile yürüyün. Yani şöyle bir şey var. Hani hiçbir şey gizli kalmaz. Bir gün her şeyin açığa çıkacağını bilin. E, bu duruma gerçekten yani hmm, biraz farklı bakış açılarıyla bakın ve aynı zamanda büyük resmi görmeye çalışın derim. Ee, burada çünkü e, bir takım şeyler dile getirilmiyor ama aslında herkes her şeyin farkında gibi. Hani siz de karşınızdaki insanda ama o daha tutuk, e, anlatmıştım zaten e, gibi görünüyor. E, ya aslında birbirinize çok benziyorsunuz e, ve aynı zamanda sanki birbirleri, birbirinizin sözcüklerini tamamlıyor gibi bir haliniz var. Yani hani ikiniz de e, ne bileyim bir kişisiniz gibi ya, tek bir insansınız gibi. Hani biriniz e, erkek, biriniz kadın ama aynı insansınız gibi. Birbirinizin cümlelerini tamamlayıp birbirinizin eksiklerini giderip e, hayata aynı pencereden bakıyorsunuz gibi. Yani burada öyle bir şey var ki deneyimleriniz sizi bağlıyor ve aynı zamanda bir aile bağı olabilir. Yani bu bir akrabalık olabilir ya da siz ne bileyim hani evlisinizdir, belki çocuk yapmışsınızdır, bilmiyorum ama e, bakın e, burada boğaz çakrası ile ilgili bir durum vardı. Yani bir takım yalanlar söyleniyordu ama bakın ortaya çıkıyor yani. Hani sizi burada belki kandırmaya da çalışıyor olabilir. Biz birbirimize aitiz, biz ikimiz aynıyız, e, aynı kişiyiz, işte hani e, ayrılamayız vesaire diyor olabilir. E, ama burada gördüğüm kadarıyla siz onun şanslısınız. Yani maddi anlamda çok büyük ihtiyaç duyuyor size. Hani Ya da e, somut olanın elinden gitmemesi adına hani alışılmış bir düzen gibi düşünün. E, ve bu yüzden sizinle o yolu yürümeye hazır, yalnız e, bilmediğiniz bir şeyler çıkacak ortaya. Yani bir şey olacak, bir şeyin farkına varacaksınız. Bir takım sözler söylenecek ya da bir şey duyacaksınız. E, bilginiz olsun sevgili ikizler. Size öneride bulunacak e, şimdiki kart. Bakalım ne söyleyecek. E, siz aslında bütün bunları biliyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani siz sanki her şeyin farkındasınız ve ön sezileriniz çok kuvvetli. Bakın burada rüyalarına bak kartı var. E, gördüğün rüyaların farkına var, sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz diyor. Bu her zaman için rüyalar olmak zorunda değil. Hani hisleriniz çok kuvvetlidir, ön sezileriniz. Bu şekilde bir takım bilgileri alırsınız. Yani işte burada olduğu gibi rüyanızda görürsünüz, bir yerden duyarsınız, bir şey bir şey önünüze düşer ama siz zaten her şeyin farkındasınız ve her şeyin aslında nasıl geliştiğini biliyorsunuz. Sizin de hayatınızda bir sürü insan varsa ya bu şöyle bile olabilir. Hani bir ilişkim vardır ama işte ne bileyim annem, babam, kardeşim, arkadaşlarım, herkes o kadar çok e, bu işin içindedir ki herkes o kadar çok karışıyordur ki yani ilişkiyi yüz kişi yaşıyormuşuz gibi hissettirebilir bu bana. Yani bu illa da yani elli kişiyle birden birliktesiniz demek değil ama yine de e, düşündüğünüz kişi tarafında e, çokça şey var, e, seçenek var. Hani bu seçenek kendi istediği için mi böyle hani bir kenarda mı tutuyor yoksa e, bir takım insanlardan mı talep var? Hani bunu bilemeyiz ama hani herhangi bir aldatma vesaire görmedim ben. O yüzden buradaki insanları e, hani bir eş olabilecek kimselerden çok e, etraf, hani çevre olduğunu düşünüyorum. Ee, sevgili ikizler, e, Ocak ayının enerjileri bu şekilde. E, yani şimdilik sizin için söyleyebileceğim başka bir şey yok. Tabii ki bu kolektif bir açılım. Hani siz size uyanı alın. E, her şey sizin için tek başına doğru gelmeyecektir. Çok büyük ihtimalle. E, siz yine de bana kişisel anlamda sorular sormak isterseniz e, mail adresim ve Insta adresim var e, YouTube kanalımda. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum izleyip dinlediğiniz için. Hoşça kalın.